Eşit bölmeli türdeş ve özdeş çubuklarla kurulan sistem yatay olarak dengede olduğuna göre şekilde gösterilen iplerde meydana gelen gerilme kuvvetleri T bir bölü T iki oranı kaçtır? Çubukların ağırlıkları türdeş olduğu için tam orta noktalarında ve G olsun. Bakın K noktasında e, K noktasındaki ipe göre tork alırsak T iki ve G ters yönlere döndürüyor. T iki çarpı üç eşittir G çarpı iki. T iki buradan iki G bölü üç bulunur. Bu durumda diğer ipte de G bölü üç gerilmesi oluşur. Çünkü toplamları G'ye eşit olmak zorunda. Şimdi üstteki ipe tork alırsak T bir çarpı uzaklık üç birim. Döndürme yönü bu şekilde. Bakın L noktasına bağlı T iki gerilmesinin olduğu ipteki döndürme de yine aynı yönde. Artı iki G bölü üç çarpı bir eşittir. Bakın G ile G bölü üç de saat yönünün tersine, diğerinin zıt yönüne döndürüyor. G çarpı bir artı G bölü üç çarpı iki. iki G bölü üçler giderse T bir buradan G bölü üç bulunur. T bir bölü T iki eşittir. T bir G bölü üç, T iki ise iki G bölü üç ters çevirip çarpalım. G'ler gider, üçler gider. Sonuç bir bölü iki çıkar. Doğru cevap B seçeneği olur.